Aha! Hedefimin ortasında bir iki kişi, birdenbire gelir sözlerim ve anlarsın gelişimi. Kuvvet mikrofonda silahsız kuvvet. Kuvvet doksan sekizden gelen işaret. Mahkum oldum cahillikle gelen yenilgilere. Kazanamadım bugüne kadar, kazanamadık. Hepimiz birimiz birimiz hepimiz için. Senelerce uğraştık ama aynı tas aynı hamam. Kasan sular döküldükçe yanıyoruz. Birinci gün bir ikinci gün yüz adım geri gidiyoruz. Gece konular sarmış şehrin dört bir yanını, insanları görüyorum dertli tasalı. Yazık ama çok yazık. Sonuçlara varamadık, otobüsün duracağı durağı bulamadık. Aldık başımızı gidiyoruz ama nereye? Adresimiz cahiliyet, selametle. İnsanlara bakıyorum neler olup bitiyor. Olup biten her olaydan sorumlu olan biziz. Onlara ümit verdik, onlara göğüs gerdik. Sonuçları bir kenara atıp onları düşünmedik. Doğru mu? Kesinlikle kesinlikle. Doğru mu? Kesinlikle kesinlikle. Silahsız kuvvet sözleriyle gelir sana buradan. Sözleri silah olur, tetikler ise mikrofon. Ateşleme bir iki. Sorunlara bakış açım, kulakları inletmeli çekiyoruz. Şehrimizde cahiliyet halatını. Koparada bir gün elbet çekeriz cezamızı. Sonrasında insanlık birbirine düşer. Dostum olan düşmanlarım arkamdan güler. Buna ne demeli ha? Atamazsın bir kenara.